D vitamini alıyorum ya. Bütün kış D vitamini alamadık. Yaz geldi, D vitamini alıyorum. Botan geldi mi? Botan yanına doğru gidelim bakalım. Ne iş yapıyorlar şu an?
Botan bugün benimle konuşmadı hiç ya.
Abi konuşmaz tabii. Sabah çocuğun hazırladığı ballı ekmeğini yemişsin kahvaltıda. 2 saat tribini attı ya. Ellerimizle ballı ekmek hazırladık Botan'dan gönlünü almak için. Botan yok. Burada Harun abi Dacia okuyor. Kia Ceed'imiz var.
Okuma işlemi bitti. Müşterinin bilgilerini alacağız.
Evet.
Aracımıza bench yaptık. OBD'den bağlanamıyoruz.
Bütün arabalar bench geliyor demek.
Bugün denk geldi öyle Mehmet.
Aynen. Bir tek şey Dacia Stepway.
Aynen. O da zaten.
Araçlarımızı tanıtalım. Nelerimiz var bugün? Bir tane aracımız Hyundai Elentra 1.6 dizel 136 beygir. Arıza tespiti yapıldı. Herhangi bir sıkıntısı yok. Bu aracımızda ortalama stok halinde en iyi şartlar altında 35 beygir 70 Nm tork artışı elde edeceğiz. Şahin Bey okudu. Okudu mu abi?
Evet, okuduk, gönderdik. Müşteri bilgilerini dolduruyoruz şimdi.
Bu aracımızda ortalama 35 beygir 70 Nm tork alacağız. Yine 1.6 dizel CRDI motora sahip. Bench işlemi üzerinden yapıldı. OBD soketinden protokol izin vermiyor. Son aracımız Harun abi okuyor. Dacia Sandero Stepway. Abi 90'lık değil mi bu araç? Şu an okuma işlemini tamamladı mı?
Bitirdim. Dosyasına ekledim. Gönderiyorum.
Bunun dyno verisi alınmadı herhalde. Bunu okuduktan sonra araçları çıkartalım, dyno çıkartalım. Bakalım dyno verisinde kaç çıkacak. Daha sonrasında after videosunu çekeceğiz. Şimdi Botan'ın yanına doğru gidelim. Çalışıyor da sana tripli.
Ne?
Botan. Botan annesiyle konuşuyor. Botan'ın şöyle bir özelliği var. Çok anasının kuzusu. Günde 10 defa falan annesiyle konuşuyor.
Tamam, şimdi hallediyorum.
Ya biz öyle diyor, bilmiyorum. Annesiyle mi konuşuyor da.
Tamam, hadi görüşürüz. Canım.
Soralım bakalım. Botan kimle konuştun?
Annem mi?
<laughs> Bir sıkıntı yok ya. Günde 10 defa anneyle konuşuyorsun da.
Ben seviyorum abi annemi.
Sen neden üzgünsün?
Ne zaman üzülsem şu numuneye denk geliyorum ya. Bu numune beni üzüyor ya.
Tamam. Ne yaptık ki sana?
Ya sabah kahvaltı yaptık. Çok güzel çilingir masası kurduk biliyor musun? Neyse her şey hoş güzel, çayım bitti. Çay bitmeden önce de şöyle özene bezene ekmeğin içine yağla balı sürdüm.
Hı.
Kapattım şöyle tost gibi de bastım böyle. Masanın üstüne koydum, çayım bitti. Şey almaya gittim geldim, şu numune benim şeyimi yemiş.
Abi yapılır mı?
Abi bir ceza vermelisin. Vallahi vermelisin. Yani ben bak moralim bozuluyor.
Ceza.
Ben biliyorsun benim can damarım yemek. Ben aç kalamıyorum.
O
Beni vallahi çok üzüyorlar.
zaman Caner abi kahvaltı hazırlatalım.
E ben daha ne yapayım abi sizin için? Her şeyi yapıyorum. Artık yani burama kadar getirdiniz. En sonunda ya kavga edeceğiz. Abi dosya geldi.
Hangisi?
Elentran dosyası geldi. Bir hemen yükleyelim.
Herkes arabasını abi. Herkes arabasını. Bunu da yeni öğrendim. 10 günlük bilardocu olarak.
Genellikle Kore arabalarında, yani uzak doğu arabalarında diyeyim, Kore demeyelim, uzak doğu araçlarında araba bir dokundum ışıklar <laughs> yanmaya başladı.
6 aydır burada. 6 aydır.
6 ay mı? Daha fazla oğlum.
Ya en az diyorum yani 6 aydır. Abi yağsız, tuzsuz, pilav. Bir tane pilav pişirme makinesi getirmiş özel. Lapa pilav, tavuk. Başka hiçbir şey yemiyor.
Seviyoruz bu hayatı.
Akşam da böyle. Ben gidiyorum.
Sen 40-140 çek gel o zaman. Botanın 40-140 testine gönderdik. Birazdan gelecek dyno'ya çıkartacağız. Zaten Kia Ceed'in işlemi bitmek üzere. Müşterimiz içeride bilardo oynuyorlar.
Aracımız 1.5 dizel 90 beygir. Maalesef bunlarda ESP tuşu bulunmuyor. ESP tuşu bulunmadığı için ESP devre dışı kalmıyor. ESP devre dışı kalsa bile tekrardan devreye alamıyoruz ESP'yi. Ondan dolayı maalesef dyno testine uygun değil. Ama aracın 30-130 testini yaptık stok haliyle. Şu an aracın yazılımı yüklenecek. Yazılım yüklendikten sonra tekrar 30-130 testi alacağız. Ve aradaki saniye farkını zaten Caner Bey paylaşacak. Başka bir aracımız da geldi. Gelen aracımız Seat Leon 1.5 TSI 130 beygir 2021 aracımız. Maalesef OBD soketinden okunmuyor. Araç çok yeni olduğu için. Şu an bench uygulamasıyla aracın beynini okuyoruz. Şahin Bey de Sandero'nun yükleme işlemini bitirecek. Yükleme işlemi bittikten sonra 30-130 testine çıkacağız. İşlemimiz bitecek. Aracı müşterimize teslim edeceğiz. O zaman 30-130 testi gelsin mi Mehmet abi?
Gelsin.
Geliyor.